Evet. Anadolu'nun Güneydoğu Anadolu bölgesinin yiğit delikanlısı. Yiğit Alp Binici. Senin adın ne?
Yiğit Alp.
Aferin sana. O, kaç tane tesbih var elinde öyle?
İki.
Bir çek bakalım, tesbih çek bakalım, nasıl çekiyorsun? Oo. Şey mi? Sen bir yere mi gidiyorsun? Ha, ayakkabıların gıcır gıcır. Yarın okulda tören mi var?
Evet.
İyi, iyi. Sen şarkı söyleyecek misin? Bir şarkı söyle bakalım.
İstemiyorum.
Niye istemiyorsun?
İstemiyorum.
Tamam, o zaman okulda söylesin. Bir bay bay et, bay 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 et. Aferin sana. Aa, küçük kraliçe de geldi. Küçük kraliçe de geldi. <laughs> Kaçtı. Tamam canım. Yarın okulda da giyersin kıyafetini, tamam mı?